Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir Shadow Fight 3 videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Shadow Fight 3 videosu sizlerle birlikte bu video itibariyle Sarge'ın macerası sizlerle beraber bitiriyor olacağız. Geçen videoda zaten Sarge macerası ilk bölümünü çekmiştim biliyorsunuz ki. Eğer izlemediyseniz de direkt yukarıda sağda zaten kartlar kısmına koyup izleyebilirsiniz. Bu bölüm dediğim gibi Sarge'ın maceraları sizlerle beraber bitiriyor olacağız. Bu arada buradaki ekstra ödülleri de almak istediğim için direkt olarak aldım. Bu arada kavganı aydınlat diye değişik bir şey geldi. Neyse, daha fazla Shadow Fight 3 videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Maceralar kısmına geldik. Yanan kandan Sarge'ın macerasına devam ediyoruz. En sonki Sarge'ın macerası bölümünde, yani ilk bölümünde Atanın saygısı adlı bir kısımda kalmıştık. İşte Steven'la beraber Kuzey kampına vesaire falan gitmiştik. Orada savaşlar çıkmıştı. Gizmo ve Greta da bize yardım etmişti. Bayağı bir olaylar olmuştu. Dediğim gibi isterseniz önceki bölümü izleyebilirsiniz. Köprü arasında sadece eski kuzeylerin ruhlarıyla dövüşmek zorunda kaldı diyor. Ateşin oğlu, köprüye gir ve gücünü göster diyor Milenyum Kurt. Hadi bakalım, let's go. Bakalım başımıza neler gelecek. Drevar testi. Drevar testi ne peki? Kurala bir bakayım. Gizemli ateş hasar ve rakibi sağlığını yeniler. Eyvah eyvah. Bir bu eksikti zaten. Değerini göster. Gösteririz. Bir de ben de tabii şu da olduğu için. Şu da olduğu için tabii. Abi Sarge bak çok keyifli şu özellik varken ya. Keşke bir de çekiç özelliğini değiştirebilsek. Yani çekiç özel hareketi değiştirebilsek keşke. Bu arada sen bana sürekli o yumruğu atmazsan çok sevinirim. Reis. Drevar Road. Gerçekten çok minnettar kalırım. Bayağı da vurdu. Umarım canımız doluyordur direkt olarak, yoksa sıkıntı yaşayacağız. Umarım canımız doluyordur. Umarım canımız doluyordur. Umarım canımız doluyordur. Bu arada burayı hatırlayanlar direkt olarak yorumlar kısmına yazsın. Buranın neresi olduğu, buranın hikayesine nasıl bir öneme sahip olduğunu, Mavi Shadow Fight'ı henüz hikayesi bitirmemiş olanlar, hatta düzlemlere bile gelmemiş olan bir sürü arkadaş olduğundan dolayı, takip eden bir sürü kişi olduğundan dolayı, hani burası bayağı önemli bir yer aslında. Yani sadece buraya gelmesi ne kadar önemli bir karakter olduğunun bizzat kanıtlarından bir tanesi. Evet, özelliğimiz boşa gitti ama olsun. Olsun, her şekilde dövüyoruz zaten. Bir de canını doldurmasa şu aleve girip nice. İkinci round aldık. Zaten Allah'tan 3 roundmuş bu. Çünkü Sarge'ın senkronizasyon puanını arttırmak için dövüşe girdiğimde 5 round kazanmam gerekiyordu. 5 round da biraz fazla tabii doğal olarak. Şunu da bir ye bakayım. Tamam. Artık kimse o sadece şeyini yemiyor. Ateşli silah yedikten sonra bir tane böyle zincirleme oluyordu. Rakip böyle kafana kısılıyordu ya. Sabitleniyordu ya. O olay olmuyor artık. Bu arada iyileşmesine rağmen rakip hasarımın 70 olması güzel. Yani kadını alevin içinde katlettim resmen. Güzel. Nadir anahtar verdi. Güzel. İlk meydan okuma tamamlandı.
Test devam etti. Sadece yeni bir rakiple karşılaşmaya hazırlandı. Tamam, peki. Kagun'un torunu. Büyük atan kanını tutuşturmak için burada. En büyük şerefi tadını çıkar. Tutuşturmak. Ben almayayım. Bence de. Bence de. Hatta mümkünse biz kimseyi katletmeyelim. Kimseyi öldürmeyelim. Az önce katletmek dedim ama çaktırmayın arkadaşlar. Aha da Kagun'un kendisi geldi. Merhaba dede. <laughs> Sen kimsin lan bu arada? Canın da az gidiyor gibi geldi bana. Hani biraz az vuruyoruz gibi geldi. Oo, oo, Steven'ın yaptığı hareketleri yapabiliyor bu. O biraz sıkıntıymış. O birazcık problemmiş. Bunda gölge formu yok bu arada. Gölge formu yerine direkt alevin özelliklerini falan kullanıyor. Oo, oo, oo. Sen yaparsan ben de yaparım. Sen yaparsan ben de yaparım. Oğlum bildiğin iki kabadayı dövüşüyor lan. Yani biri çavuş, biri de ateşten böyle bir şey işte yani. Ne olduğunu tam olarak anlayabilmiş değilim Kagun'un ama ateşi torunlarından bir tanesi midir nedir anlamadım. Neyse yorumlar kısmına yazarsınız arkadaşlar. Bu Kagun hakkında bilgisi olan herhangi birileri varsa eğer çok sevinirim gerçekten. Çünkü sonra kaçırdığımda önemli detaymış gibi hissediyorum. Önemli detay olunca da malum beni bayağı bir üzüyor. Biraz bokunu çıkardı sanki. Hani biraz fazla bokunu çıkardın gibi sanki. Hani sen ben değilsin. Benim gibi öyle rahat rahat vuramazsın. Özellikle şöyle kullanıyor kanka bak şöyle. Tık. Aynen böyle. Hatta canın yetmediği için yani dokundum öldün yani o kadar. İşte Sarge'ın, işte bir lejyon çavuşunun gücü. Sefil Kagun. Sen kime artistik yaptığını sanıyorsun? Sen yaparsan ben de yaparım. Ulan bana her şekilde daha çok vurdu bu arada. Ama olsun bu. Ben kritik attım. Tık tık tık. Yemedi. Ben biraz fazla hasar yedim gibi sanki ama. Tamam kaçtık kaçtık hiç problem yok. Acaba ben ne yapsam ne olur? Aynı anda yapsak ne olur acaba? Çok merak ediyorum. Aa bu arada şey olmadı. Yere düşürmedi. Demek ki direkt kullanmamamız lazım. Yani o bizim özelliğimizi kullandı. Biz de kullanıp bozabiliriz aslında. Tabii malum bizim kullanmamız daha sıkıntılı bir durum. Çünkü boşa gidebiliyor. Evet, bu sefer yedik bu arada. Sen bana her şekilde daha fazla vuruyorsun bu arada. Uf, son anda yemedik bu arada var ya. Son anda yemedik. Güzel kurtulduk orada. Hadi bir vuruş daha. Hadi. Bir vuruş daha. Güzel. Çok güzel. İkinci round'u aldık. Şimdi bir de gölge formunda döveyim de ben bunu. Bir de gölge formunda rahat rahat döveyim. Ondan sonra Kagun'la olan dövüşümüzü de galibiyetle zorlanmadan eforsuz bir şekilde sonlandıralım. Tık. Boşa gitti bu arada ya. Ya boşa gitti ya. Bu arada bir şey oluyor mu? Yiyor muyuz? Yemiyoruz bu arada. Gölge formundayken o çekişle vurma özelliğinden de kaçabiliyoruz. Yani Sarge'ın şu özel hareketinden kaçabiliyoruz. O güzelmiş. Bunu öğrenmem çok iyi oldu. Bunu öğrenmem bayağı iyi oldu bu arada. Belki bilmeyenler vardır. Ben bilmiyordum mesela, öğrenmiş oldum. Bu sefer yedik tabii. Bu sefer güzel yakaladı bizi Kagun. Her ne kadar güzel yakalamış olsa da Maalesef kendisini buradan uğurluyoruz. Lan nasıl kaçtı oradan? Ulan uğurluyoruz dedik, bitti dedik. Lan ölsene. Allah Allah. Of. Of değil, hof. Neyse. <laughs> Değerli bir zafer. Drevar unvanı taşıma ve ateşi gücü kullanma hakkını kanıtladın. Atalarınızın yollarına onurla hizmet et. Ne? Hakikaten Milenyum Kurt, sen ne anlatmaya çalışıyorsun ya? Hani bir şeyler anlatmaya çalıştı. Anlamadığım için düzgünce okuyamadım bile. O kadar. Bir hayalet artık benim. Bir Drevar olduğumu söyledi. Biliyordun değil mi Steven? Sadece şüphelendim. Gençken hakkını reddettin. Ama annen onu sana geri verdi. Burada kalmayacağımı anlıyorsun değil mi? Ben ne azizim ne de münzevi. Bu hayat bana göre değil. Kötü bir Drevar olmaktansa iyi bir gardiyan olmayı tercih ederim. İşte Lejyon çavuşu be. Tabii eski çavuş şu anda ama olsun da. Yaptığın her şeyde iyisin. Seninki gibi güce sahip olmak için birini öldürüldüm. Her zaman bir Drevar olmak istemişimdi ama şimdi annemin yerine kardeşlerime bakmam gerekecek. Ayrıca sevdiğim şey yapmak istiyorum. Kuzey'in yapmamı istediği şey değil. İyi. O aile Kış Yıldızı'na hoş geldiniz kardeşlerim. Acele edelim. Yoksa en iyi dövüşleri kaçıracağız. Kış Yıldızı Festivali tüm hızıyla devam ediyor. Ancak Steven birinin köye davetsizce girmeye çalıştığını fark etti. Kim lan bu? Ha, tuhaf yemekleriniz var. Bu turta arılı mı? Sir Steven, bir şey mi oldu? Sessiz ol. Arkanı dönme. Oradaki çalıların arasında düşmanlar var. Hiçbir kuzeyli dallar arasında dolaşırken bu kadar gürültü yapmaz. Sir Heim hala zayıf. Uyuyor. Onun yerine sana biz yardım edeceğiz. Tabii adam sonuçta hani köprüler arası mekana girdi. Orada Drevar'ın torunlarıyla Drevar'la falan mücadele etti. Yani bayağı bir şey yaptı yani. Bu arada siz ne alaka? Siz Lejyon'un şeyisiniz. Ha, tabii yakalandık değil mi? Ha şimdi feragatçılar gelecek değil mi? Oha! O hasar ne? Ha, ben de diyorum bu hasar ne? Tamam tamam, anladım anladım. Ben de diyorum neden bu kadar fazla vuruyor? Ah be, yakalayamadım. Hayır, hayır, yakalayamadım. Yakalayamadım ama kafasına bir koydum Kızıl Aslan'ın. Amele sümüğü gibi aslanı terbiye ettik. Evet, çok saçma oldu bu ama. Evet, az önce bir aslanı terbiye ettim tek yumruğumla. Yani bunu kimse kolay kolay yapamaz bence. HoffAdaM farkı. Net bir şekilde HoffAdaM farkı. Öf öf, bir de kafasını yumrukluyoruz. Üf. Bir aslanı yumruklarla dövmek of gerçekten çok tatmin edici. Bu sefer perfect atabilecek miyim acaba? Çok merak ediyorum. Atabilecek miyim? Hadi ha gayret. Aha da perfect geliyor sanki. Vallahi da geldi. Vallahi da billahi da geldi. Let's go. Ulan Gizmo kardeşi senden daha iyi dövüşüyor lan. Dayak bile yemedi. Dokunamadı lan bile Kızıl Aslan. Sen az önce ölüyordun resmen. Amele sümüğü gibi yapışıyordun ne güzel. Neyse. Gizmo'nun dayak yemesi işime geldi. Sonuçta Gizmo'yu sevmiyorum. <laughs> Burada ne oldu? Bu insanlar benim için mi geldi?
Sanmıyorum. Çavuş, benim ve Greta'yı gördüklerinde suratlarını görmeliydi. Kesinlikle şaşırdılar. Ama bizim için değilse neden buraya geldiler? Annemin kayıtları. Gitmişler. Ne notları? Bu adamlar saadetçi haydutlara benziyorlar. Okuyabildiklerinden bile şüpheliyim. Kuzey büyüsü hakkında kayıtlar. Engizisyoncu tarihin çarkı hakkında bilgi almak için 6 ay önce buraya geldi. Annem onu öldürmeyecek kadar kibardı. Tarihin çarkı etkinliği bilenler. Oraya gönderme. Lanet olsun. Gizmo, Greta hazırlanın. Bir an önce kaleye geri dönmeliyiz. Sadece Gizmo ve Greta aceleyle kaleye geri döndü. Sven kardeşini ayrılmak istemedi. Aa. Sven sağır mısın? Ormana geri dön. Kuzeylerin kaleye girmesine izin verilmiyor. Gardiyanlar seni görmeden acele et. Yalnız gitmene izin vermeyeceğim. Üzgünüm. Seni bu işe ben sürükledim. O yüzden Cellat'la birlikte görüşelim. Cellat sadece bir numaracı ama Feragaçların kulesine ateşe tapanlarla ilgilenen profesyoneller var. Sizin için hazırlanmış gerçekten ilginç araçları var. Umurumda değil. Sven. Her şeye rağmen geliyor. Helal lan sana. Harbi diyorum helal sana. Yumruk yumruğa mı? Nasıl yani? Hayda. Ne kadar büyüdüğünü görelim. Ama yani abi kardeşsiniz lan siz. Ama yani Sarge da haklı aslında. Hani Sarge diyor bu işi ben kendim hallederim. Kendini tehlikeye sokma. Hani olmaz yani sizin için tehlikeli diyor. Kuzeyli için tehlikeli diyor. Ama Steven da diyor ki sen benim kardeşimsin. Ben senden ayrılmayacağım diyor. Tabii kendisi de haklı. Sarge da haklı. Yani hak... Ne oluyor lan? Aa kafa attı. Nasıl lan? Aa manyak. Oğlum sen manyak mısın? Steven hayır. Of son anda var ya. Son anda. Gerçekten tam bir kardeş kavgası ya. Gerçekten wow. Kelimenin tam anlamıyla wow. Yani şu an kimse ya haklı ya haksız diyemiyorum. İki taraf da çünkü birbirinden haklı. Yani herkes kendi davasına haklı şu anda. Çok sıcak dedi bu arada Steven. Ne oluyor oğlum? Hayda. Boşa gitti son saldırım ya. Son saldırım boşa gitmeseydi iyiydi. Neyse Allah'tan kritik çaktım. Bunu atmamam gerekiyor bu arada. Evet bunu atmamam gerekiyor. Ateş silah kullandı, ateşle cevap veriyor. Ama bu arada bundan hiçbir şekilde kaçınmıyor. Bir de lejyonuz ya. Hani sarcız ya. Zıplayarak da kaçamayız bundan. O yüzden yapacak bir şey yok. Uf. Yani son yumruğum biraz ağırdı evet ama Steven bunu yapmak zorundaydım. Kusura bakma kardeşim. Kardeş gibi kardeş be. Bize senin gibi kardeşler lazım. Neyse. Evet o parlak gözlü çocuk nereye gitti? Artık gerçek bir savaşçısın. Beni hafife aldın. Ben bir fidan kadar uzun olduğumdan beri hep yapardın. Sensiz kolay mıydı sanıyorsun? Annem senin bizim umudumuz olacağını düşündü. Tüm kuzeyin umudu. Sense benim yerime kuzeyin umudu oldun. Çünkü sen iyi bir adamsın. Ve ben sadece zengin ve ünlü olmak istiyorum. Gerçekten mi? Gizmo, kapa çeneni lütfen. Bence de bu arada. Zengin ve ünlü olmak. Tüm hayaller gibi güzel bir hayal. Ama sonra onu takip etmelisin. Otto, git ve elinden kayıp gitmesine izin verme.
Geldiğine sevindim Steven. Gerçekten. Ama bir dahaki sefere ziyaret eden ben olursam daha iyi olur. Kış yıldızı seni kutsasın. Ah be. Var ya, güzel bir veda oldu gerçekten. Duygulandım. Neyse, uzun bir yolculuktan sonra Sarge ve arkadaşı nihayet evlerine döndü. Ama maceralar henüz bitmemişti. Kaç? 3 dövüşümüz var toplam. Sonunda evimdeyim. Tüm bu dallardan görüşüm bulandı. Planımız nedir çavuş? Basit. Reinhardt tarihin çarkının sırrını biliyorsa bu iyi olamaz. Kraliçeyi uyarmalıyım. Sir Heim, eğer şimdi kraliçeye gidersen onu tehlike konusunda uyarabileceğim. Bundan sonra ne olacağını göreceğiz. Benim için gardiyanın dikkatini dağıtır mısınız? Yüzlerinizi kapatmayı unutmayın. Abi ve kardeş Solanzır. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Başımıza neler gelecek. Muhafız yüzbaşı. Ne oluyor lan bu arada? Aa, suratlarınızı kapatın deyince. Oha, bir tanınmamak için yapıyorlar o zaman. Ha. Bu arada ben kılıcımı direkt bıraktım ya. Ben yumruklarımla savaşmak istiyorum çünkü. Gizmo ile yumruk savaşı güzel oluyor çünkü. Keyifli oluyor. Özelliğiyle de beraber. Tatlı oluyor gerçekten. Ya boşa gitti yine ya. Ya Gizmo her seferinde böyle oluyor bu arada. Bir türlü şu yumruk özelliğini kullanamadım ya. Tamam hani geçen bölüm kullandım eyvallah da. Yani o geçen bölümde. Uf yalnız. Yalnız ne çaktım be yüzbaşına. Yüzbaşına ne çaktım be. Çavuştan emir alıp yüzbaşını dövmek. Gerçekten nereden baksan kral hareket. Tabi canları gitmiyor şu anda. Bunların çünkü kuraldan dolayı. Solan zırh kuralı var. O yüzden ne kadar çok oyalarsam şu an o kadar iyi. Daha fazla sayacak çünkü her seferinde. Tık. Güzel. Tık. Ulan bu sefer Greta dayak yedi. <laughs> Greta bu sefer dayak yedi. Ama Greta daha güzel dövüyor. Greta daha güzel dövüyor. Abi şu özellikleri kullanmak ne kadar keyifli ya. Keşke hani özellik takabilsek. Böyle bir tane özelliğimiz olabilse. Her karakter böyle bir tane özellik seçebilse böyle. Yani hepimiz. Her karakter derken yani. Bir tane özellik seçelim, onu kullanalım ya. Biri çekiç kullansın, biri böyle yumruk atma kullansın falan. Belli modlarda güzel olurdu bence. Neyse tamam, şimdi kaçalım. Kimse bizi fark etmemişken. Umarım çavuşu asmazlar. Umarım böyle bir şey yapmazlar. O Ottoheim. Kraliçenin onun hakkında düşündüğünü bilmiyor musun? Nasıl? Hadi gidelim. Gizmo Greta gardiyan dikkatini dağıtırken Sarge, Feragatçı ihanetini anlatmak için kraliçeye gitti. Neredeyse Dravar. Sanki heybette bakışın yetmemiş gibi sonunda unutulan ateş tekniklerini hatırladın. Oy! Geri dönecek kadar cüretkar olduğunu düşünmemiştim Sir Heim. Kraliçem, size haber vermeliyim. Hain, buraya nasıl geldin? Kraliçeye yaklaşmaya cüret etme. Yakalayın onu. Ulan şerefsizler. Şerefsiz feragatçılar. Kagun'un torunu olarak, neredeyse Drevar olarak içinizden geçeceğim sizin. Güzel konuşma. Ne oluyor lan bu arada? Hakikaten. Uf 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 uf, yanıyoruz. Yanıyoruz Fuat abi. Uf, hasara bak. Uy. Uf, o hasar ne öyle? İki kat daha fazla vurdu resmen. Oha. O hasar ne öyle?
Ulan kritiği yemeydim. Kritiği yemeydim iyiydi. Bu arada daha çok hasar veriyorum sanki şu an. Ulan son anda kaçtı araştırmacı Daniel. İstediği kadar kaç ama. Karşında Kagu'nun torunu neredeyse Driver olan bir Lejyon çavuşu var. Eski çavuş ama olsun, çavuş sonuçta. Araştırmacı Helen mi diyeyim, Helen mı diyeyim? Tamam Helen diyeyim. O kadar da değil. O kadar da değil abi. Sen Helen olmak için yeterince böyle saygı değer birisi değilsin. Yüce biri de değilsin. Helen ismi bir Türk ismidir sonuçta. <laughs> Ne alaka bilmiyorum ama aklıma gelmişken. Dedim böyle saçma sapan bir yorum yapayım. Gel buraya gel gel. Tık tık tık. Acaba gölge formunda farklı hareketler yapar mıyım? Sanmıyorum ama. Bakalım. Araştırmacı Bartolome. Oğlum bu isim ne lan? Büyün seni kurtarmayacak. Evet, büyün beni kurtarmayacak ama sizin gazabınız olacak. Haberiniz olsun yani. Ulan boşa gitti. Boşa gitti. Boşa gitmesi çok üzdü beni. Bu arada kendi kendine gölge enerjisi dolduruyor bu Bartolome midir nedir? Nasıl bir ismin var senin ya? Ha, tek bir saldırı yapıyormuş zaten. Git lan buradan. Büyüm beni kurtarmayacakmış. Kurtarmaktan beter etti lan. Beter beter. Yok etti sizi. Kelimenin tam anlamıyla yok etti. Artistler. Reinhardt kızı. Kusura bakmayın ama benim de söyleyeceklerimi dinlerseniz iyi olur. Her neyse. Kraliçem. Dediğim gibi sizin için önemli bilgilerim var. Sarge soğuk karşılamaya rağmen kraliçeye gerçeği söylemek için her şeyi yapmaya hazırdı. Gölge ustası ne oluyor lan? Reinhardt kuzeylerden eski büyülü sırları çaldı. Onlara ne için ihtiyacı olduğunu bilmiyorum ama bence sorgucular bunu bulmalı. Bu konuyla bizzat ilgilenmeye hazırım. Feragatçının büyük engizisyoncunun adını lekelemek için herhangi bir kanıtın var mı? Hayır ama birçok tanık var. Dur tahmin edeyim. Kuzeyde mi? Majesteleri bu adam bir sapkın ve bir hain. Halkımız her şeyi gördü. Ateş büyüsü kullandı. O kulede olmalı. Ölümsüz Lejyon Kralı'nın sınıfıma verdiği yetkiye dayanarak boyun eğmeni ve ya da ölümü karşılamanı emrediyorum. Ya Helga senin var ya kafanı gözünü bir dağıtırım. Ölmeyi Neyse sinirlenmeyeceğim, sinirlenmeyeceğim. Gel lan buraya. Aydınlık bana güç ver. Bak verdi şu anda. Bak şu an verdi. Tık. Hasar yemedi fazla ama olsun. Çok hasar yemedi ama olsun. Yine de en azından hasar veriyoruz abi. En azından bir özelliğimiz var. Helga'da o yok en azından. Helga'da ne var acaba? Bakmam lazım bir hızlı bir şekilde. Ekstra bir şey yok abi. Tamam, ekstra bir kural yok. Orada tekme atmasaydım belki de hasar yiyecektim. İyi oldu. Allah'tan canımız iyi durumda şu anda. Bu senin formun doldu. Ne oluyor şimdi? Ay. Ay o biraz sıkıntıymış. Bildiğin gerçekten de ışığı çağırıyor. Tabii istediğin kadar çağır. İstediğin kadar çağır. Hiçbir işe yaramayacak.
Öldün ki. Öldün, çık. Tık. Öyle yerden kalkamazsın işte. Öyle yerden kalkamazsın. İşte çavuş farkı. Ulan koskoca eski çavuş feragatçıların içinden geçiyor ya. Abi çok havalı ya. Başka yapılabilecek bir hareketin var mı? Ha? Gel buraya, gel gel. Daha sana çok şey yapacağım. Ama işte o özelliği kullanmasan iyi olacak işte. Bak, bak boşluğumu buldu. Boşluğumu bulduğu gibi yapıştırdı ya. Lan bunu her şekilde yiyoruz bu arada. O zaman sen de bunu ye. Al işte yine zıpladı ya. Ya tam zıpladığında vuruyoruz ya. Oha bu arada onu ne yaptı bilmiyorum ama o hareketten kaçmam gerekiyor galiba. Bir de kritik atmasa güzel olacak da. Oh, dayağı yedik bu sefer. Bu sefer sert dövdü. Diyor kapat çeneni Sarge. Kraliçeye boyun eğecek ve yetkilerime dayanarak öleceksin diyor resmen. Resmen değil, bildiğin diyor yani. Tık tık tık. Ölmeyeyim, ne olur ölmeyeyim. Ne olur ölmeyeyim. Uf, Allah'tan yetişti bu arada. Can dolduruyorum bir de ben. Aa, can dolduruyorum. Olaya bak. Bir de çok vurmasa. Hayır. Ya hayır ya. Tüm günahkarlar cezalandırılacak. Yalnız acayip bir savaş oluyor şu anda. Bayağı acayip bir savaş oluyor hem de. Ulan iyileştiğimi bilseydim hemen kullanmazdım. Direkt ilk hamleden falan özel gücümü kullanmayı şey olmazdım ya. Kullanma tebessümünde, kullanma isteğinde de bulunmazdım. Bir tebessüm ettim ben. Tebessüm derken yani tereddüt, pardon, çok pardon. Tereddüt ettim hani kullansam mı diye. Kullandığıma pişman oldum şu anda. Aha da bu sefer vuramadı bu arada Helga. Ulan Helga şu an bana gerçekten tebessüm ettiriyorsun ha. Bir dövüyorsun sonra bir ağır dayak yiyorsun falan. Sana hayırdır ya. Sen nasıl bir feragatçısın ya? Evet gerçekten de canımızı dolduruyormuş. Ulan canımızı doldurduğunu önceden fark etseydim daha rahat döverdim Helga'yı. Neyse dövdüm her şekilde ki. Yani sana hayırdır. Aha da yiyeceksin şimdi bunu. Aha da bunu şimdi yiyeceksin. Ve yine ayağa kalkamayacaksın. Tık. Sadakatim mutlaktır. Oy, gölge formuna döndük bu arada. Aha. Aha acayip şeyler oluyor şu anda. Aha Helga da bu arada ulti açtı. İnancın seni kör ediyor Helga. Doğrudur valla. Ay bir de kalıcı olarak gölge formundayız. Gel lan buraya. Tık. Tık. Uf acayip zevkli ya. Keşke tüm dövüş böyle geçseydi. Daha iyi olurdu kesinlikle. E ben böyle yok ettim ama.
Ah be, boşa gitti. Aa. Şunu bir ye bakayım ya. Ha, şunu bir ye. Tak. Tak. Ama yani sürekli üstüme de charge'lamasan, uf çok vurdu. Acayip vurdu. Tık. Vurma. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Harika. Bunu da vurduğumuz anda kazandık. Bunu da vurduğumuz anda kazandık. Yes. Woo, let's go. Dağınıklık için özür dilerim kraliçem. <laughs> Evet, Helga'yı dövmek birazcık uğraştırdı ama güzel dövdük. Bence güzel dövdük. Güzel bir savaşta. Haim, o neydi? Gözlerime inanmıyorum. Geçmişime küçük bir bakış. Ne de olsa hatırlarsan ben kuzeyliyim. Bu küçük oyunları çocukken bile ateşle yapabilirdim. Ancak Gölge Nels'in yanında onlar bir hiç. Ah, Gölge Nels'i. Evet, bunu hala anlıyor olman güzel. Ama Tanrı aşkına Haim. Feragaçlar kuzey büyüsünü kullanarak hainlik mi planlıyorlar? Daha gerçekçi bir şey bulabilir misin? Ben... Yeter. Bir gardiyan olarak çalışmanın pervasız gururunu henüz yatıştırmadığını görüyorum. Bu nedenle hemen işe geri dönmelisin. Çekişlerin ve zırhın lütfen. Sözünüz benim emrimdir kraliçem. Ama lütfen onları güvende tutun. Onlar için kesinlikle geri geleceğim. Vay be. Ne macera be. Gerçekten. Harika bir maceraydı. Harika bir bölüm oldu. Harika bir video oldu. Umarım siz de aynısını düşünüyorsunuzdur. Gerçekten Sarge'ın macerası çok keyifliydi. Jun'un macerasından en az 10 kat daha iyiydi. Siz düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı ve sıradaki macerada kimin gelmesini istediğinizi ve hangi karakterin macerasının gelmesi gerektiğini düşüncelerinizi de yorumlar kısmına yazmayı kesinlikle unutmayın. Şuradaki ödülü de alalım bu arada. Bu arada ben bir de şu ateş mührünü de bir kullanayım. Ateş mührünün sayesinde bir tane silah seçebiliyoruz. Dükkandan alacağım şimdi o silahlardan bir tanesini. Şimdi etkinlik miydi, özel teklif miydi hatırlamıyorum. Eşyalar yok, takviyelerde. Ateş el, böyle bir bıçak var. Böyle bir silah var. Bir de buz zihin diye bir şey var. Yani ben hangisini kullansam diye düşünüp düşünüp duruyorum. Bence ben bıçak kullanmalıyım ya. Çünkü yani tek alternatifi bu yani. Kuzey bıçağı olarak tek bu var ya. Sadece kurt setinde bu bıçak var. Alternatifimiz olmuş olur bu sayede. Ve ateşe bıçağı da bence gerçekten güzel bir bıçak. Bir de Sarge'a da yakışır. Neyse sevgili arkadaş, umarım izlerken keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer ki izlerken keyif aldıysanız ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza oynatma sitesinden de başka ülkelerimizden ve içeriklerimizden haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar ve başka bir içeriğe kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.